Müslüman mısınız?
Elhamdülillah. Öyle diyorlar.
Hangi mezhebe bağlısınız?
Ya bırak mezhebine karıştırmayı. Ne mezhebi?
Mezhebini merak ettim.
<laughs> Ya hiç merak etmeye gerek yok.
<laughs>
Ben bir insanım.
Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli.
Ya ben bir sonuçta bir insanım ben.
Al- Alevilik hakkında bize bilgi verir misin ya?
Ben şey, ondan pek, pek bilgim yok şimdi. Seni yanlış yönlendirmeyeyim.
Alevi misin sen?
Evet.
Tamam, bize de anlat da biz de bilelim. Belki Alevi oluruz.
Bilgi, ay, Alevi olmak başka, bilgi edinmek başka. Benim fazla bilgim yok.
He, tamam. Teşekkür ederim.
Evet, dur.
Ahirette tekrardan eşinizle evlenir miydiniz?
Hele, he, yok. Hı.
Evlenmez misin?
Yok.
Neden abi?
Yeter, bıktım artık.
Peki abi. Ee, bir, dur ya bir dakika, çok kısa bir tane daha var.
Ağzımda sakızım ben. Beni koy.
Azrail gelse önce senin mi canını alsın yoksa eşinin mi?
Ya kimi götürse? <laughs> Kimi götürse götürsün, fark etmez.
Hanginizin canınızı alsın? Kimi götürse götürsün mü? <laughs> Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın. Benim şimdi sana birkaç tane sorum olacak. Bu soruları bilirsen sana bu seti hediye etmek istiyorum.
Tamamdır.
Üç tane soru soracağım. Birinci sorum, abdestin farzı kaçtır?
Ay abdest beş. Bir dakika. Farzı mı? elli. <laughs> Ama bir dakika. Ben abdest alıyorum da normalde bilmiyorum bu soruyu. <laughs> dört.
Dıt dıt dıt. İlk soruda elendi. <laughs> Arkadaşlar bu ürünü bir sevdiğinize hediye ederek onun da sizler için bir ömür dua etmesine vesile olabilirsiniz. Bu ürün bir ömür kullanılıyor. Sadece bir yemek parasına bu ürünü alabilirsiniz. Ee, tamamen güvenli. Kendi markam arkadaşlar. Profilimdeki linke tıklayarak yüzde yirmi indirim koduyla e, siz de bu ürünleri alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.